Evet arkadaşlar, öncelikle oyunu oynamaya geçmeden önce sizlere kısa bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç aydan sonra tekrardan YouTube'a bir video atıyorum. Biliyorum aktiflik bayağı berbat ol-, berbat olmuştur ama ben bu aktifliği e, yeniden getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir beş altı video atacağım eğer veya altı yedi ya daha bakalım, bakacağım bir sekiz dokuz video atarım. Eğer hala aktiflik düzelmezse arkadaşlar yeni bir kanala geçebilirim. Bakalım şimdilik böyle bir videolar atacağım arkadaşlar ama aktifliği elim getirmek, geri getirmek için elimden geleni yapacağım. Şu iki üç videoda like'lar kapalı olacak arkadaşlar, yorumlar açık olacak. Eğer like olan, like atan olacaklar, yorum atarsa daha da iyi olmuş olabilirler arkadaşlar. Like ve dislike'lar kapalı olacak şu iki üç videoda, iki üç videodan sonra da açacağım arkadaşlar. Bundan sonra iki günde bir veya peş peşe videolar atmaya çalışacağım. Neden video atmadığımı falan da video içinde söyledim ama e, burada da şey için söyleyebilirim. Videonun hepsini izlemeyecek olan arkadaşlar varsa diye arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bildiğiniz kadarıyla sekizinci sınıfım ben bu sene ve TEOG var. TEOG'a gerçekten ilkine bayağı hazırlandım, iyi hazırlandım ve güzel de bir sonuç elde ettim gibi arkadaşlar. Bunu inşallah yani ikincide göstereceğim ama bundan sonra yani kendime böyle zaman ayırarak videolar çekeceğim. Yani e, bayağı boş zamanım var ve onlara video çekip editleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, yani bundan sonra kanala falan videolar atacağım. Bakalım eğer aktiflik yerine gelmezse yeni kanal açarım arkadaşlar. Bu size kalmış. Ee, inşallah aktiflik yeniden gelir. Bu arada bundan sonra thumbnail'larımı falan da ben yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tasarımcı falan kim diye sorular sormasınlar. Ee, açıklama e, hakkındalar hakkında kısmını falan da yenileyeceğim arkadaşlar. Ee, uzun zamandan sonra da bakalım video çekmek nasıl olmuş. Ee, videoda göreceksiniz arkadaşlar. Ben de bunu oyunu o, videoyu çekmeden önce çekiyorum arkadaşlar. Umarım bu seriyi de beğenirseniz arkadaşlar. Ee, beğenirseniz, yorum atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi iki üç video like ve dislike'lar kapalı olacaktır. Bu arada arkadaşlar seriye de gelmek isteyen varsa bu seriye e, ikinci bölümde alabilirim. E, büyük ihtimal İlker'i falan alacağım arkadaşlar bu seriyi ikinci bölümde. E, artık kim gelirse. Neyse arkadaşlar, konuşmam bu kadar. İnşallah e, beni anlayabilmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Emirhan M C kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Game of Survival'ın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok Game of Survival gelmesini istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Veya yorum atarsanız da beni daha çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, yaklaşık üç üç buçuk aydan sonra tekrardan sizinle bir video çekiyorum arkadaşlar. Siz de benim sesimi duyuyorsunuz arkadaşlar.
Evet, umarım aktiflik bozulmamıştır ama e, bozul bence bozulmuştur arkadaşlar. Çünkü yani üç aydır video atmıyorum. E, ama tabii ki de dileğim inşallah bozulmamıştır arkadaşlar. Zaten bu videonun önüne de iki dakikalık açıklama videosu koyacağım. Neden video atmadığımla falan ilgili koydum arkadaşlar daha doğrusu. Siz de onu izleyip de buraya gelmiş, bu videoya gelmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, e, bugün yeni bir seriye başlıyoruz uzun bir aradan sonra. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Survival'dan hoşlanmak hoşlanmayanlar var biliyorum artık. Survival çok klasik bir şey değil mi? Böyle sonra odun kırıyorsun, ev yapıyorsun, sonra madene gidiyorsun, bitti seri bu kadar. Nether'a gidiyorsun işte. Böyle ve bu arada en son sürümdeyim. Haberini herhalde en son sürümdeyim, bilmiyorum, o kadar çok şey çıktı. Ama fulldeyim arkadaşlar, haberiniz olsun, en son oluyor herhalde. Ee, ama arkadaşlar ben bu Survival'ı sohbet etmek amacıyla e, şey oynayacağım. Yani öyle fazla da sık sık çekmeyeceğim. Bundan sonra da böyle e, iki günde bir falan videolarımız gelecektir arkadaşlar. Çünkü daha çekeceğim bir sürü seri var arkadaşlar. Onun için bu böyle sohbet serisi gibi bir şey olacak. Hani böyle Euro Truck Simulator'ı sohbet için çekiyorlar ya. Ben de bu Survival'ı böyle sohbet için çekeceğim arkadaşlar. Yani Euro Truck Simulator'dan nasıl buna geldik onu da bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar, şimdi ee, bakalım oyunumuza başlayacağım. Haritayı da sizin karşınıza gözünüz önünde açmak isterim. Çünkü şimdi koyunlar bol çıkıyor veya köy çıkıyor. İşte diyorsunuz ki e, abi işte veya kardeş sen bunu ayarlamışsın, sen koymuşsun falan filan. Gözünüz önünde açayım dedim arkadaşlar. Çünkü hani öyle diyen arkadaşlar var, o yüzden e, hemen bakalım. E, haritamızın ismi Game of Survival olsun tabii ki de. Bir dakika abi, şöyle Game of Survival. Arkadaşlar telefonumda zaten garanti değil. Yaklaşık ben de iki aydır Minecraft'ta falan e, oynamıyorum. Ya Minecraft Pocket Edition oynamıyorum. Minecraft bilgisayardan oynuyordum ama Minecraft Pocket Edition oynamıyordum. Ya bunu İlker'e falan da şahit zaten. E, artık ikinci bölümlere bu arada İlker'i alacağım arkadaşlar. Herhalde müsait falan olursam. İlker'i alacağım. Bu arada hileler de açık olsun arkadaşlar. E, ne olur ne olmaz. Yağmur falan yağar. E, neyse hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun abi. İnşallah güzel bir haritayla başlarız abi. Eee Abi inşallah güzel bir yer çıkar. Bu arada kulak, kulaklarım acıtıyor ya, niyeyse anlamadım. Neyse abi, evet hayırlı olsun arkadaşlar. Bu arada bu videonun da like'ları kapalı olacaktır arkadaşlar. Bu videoya like atmak isteyenler yorum atarsa ben de aktifliğin iyi veya kötü olduğunu anlarım. Yani şöyle otuz beş kırk arasında bile yorum gelse harbiden yani mutlu olurum. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kısa bir e, işim vardı, hemen geldim. Ee, şimdi arkadaşlar yani böyle çöl çöl gibi bir yerde doğduk. Böyle çöl gibi, çölün ortasında değiliz Allah'tan. Çünkü şimdi bulmamız bayağı zor olurdu. O şu ileride de koyunlar falan filan var. Hem de üç tane koyun. Efsane abi. Abi oyunlara biraz kasma oluyor ya. Bir dakika abi, şu şey çankları falan da kısacağım. Abi gözünü seveyim. Oyun bir yandan aşağı falan iniyor abi. P V P falan gerçekten bayağı kötüledi arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani Survival Games'e bakalım, ben alışana kadar belki de çekmem. Çünkü yani bayağıdır arkadaşlar, sizlere yemin ediyorum ki iki aydır Minecraft Pocket Edition oynamıyorum arkadaşlar. Yani o kadar söyleyeyim. Ve P V P'de gerçekten rezalet olmuştur diyorum. Belki de olmamıştır, bilmiyorum, daha hiç Survival Games'e girmedim. Ee, Arkadaşlar işte so- telefon daha elime dün geldi. Tabi bu videoyu ne zaman atarsam, bu videoyu pazar günü çekiyorum. Ee, yani bilmiyorum, hani telefon e, elime daha dün geldi arkadaşlar. Direkt işte işleri falan hallettim akşam geldiği için. Ee, hani ilk el alırdım ama yani gerçekten bu videoda e, bir tek çekeyim dedim sizinle, çünkü konuşacağım önemli şeyler vardı. O yüzden bu videoyu tek çek tek çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, hemen şu odunları da kırarak arkadaşlar videomuza başlayalım arkadaşlar. Sizinle bu e, dediğim gibi seride sohbet edeceğiz. E, sıkılan arkadaşlar da videodan çıksın arkadaşlar. Hani söyleyeyim, yoksa sonra dislike atıyorlar işte biz bu seriyi sevmiyoruz çekme diye. Hani dislike atmanıza gerek yok. Hani sevmiyorsanız izlemeyin zaten. E, like like oranları falan düşerse ben zaten bu seriyi çekmem ama dediğim gibi arkadaşlar ben bu seriyi asla şey için çekmiyorum. E, ya çünkü artık çok klasik oldu survival böyle. Hani artık herkes ezberledi böyle survival'ı. Yani o yüzden hani böyle bir bilmeyen arkadaşım olsa hani onu öğret öğretici bir şeyini çeksem çekerim abi böyle bir otuz bölüm falan ama cidden hani bir de tek başıma olunca cidden sıkıcı oluyor. Belki İlker falan ikinci bölümde gelince sarar ama pek sanmıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, niye? Pardon abi ya. Vallahi uzun zamandır da video çekmediğim için arkadaşlar e, yani üç aydır video çekmiyorum. Yani biraz da yani ne konuşacağımı fazla bilmiyorum. O yüzden yani yanlış bir şey falan dersem kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, ilk T O G hakkında biraz konuşayım arkadaşlar. İlk T O G aslında benim için çok iyi geçti. Ee, hani cidden iyiydi arkadaşlar. Ee, ikili T O G'lara inşallah iyi şey yapabileceğime inanıyorum. Ee, zaten ikili T O G'lara iyi şey yaparsam, iyi bir dereceye falan ve iyi bir puan alırsam bayağı iyi olur abi. Aklımda güzel hayaller var arkadaşlar yani. Şu bu sene bir T O G bitsin. Yani cidden aklımda güzel şeyler var. Diyorum abi, hemen odunları da kıralım. Artık yatak sıkıntımız da yok. Et sıkıntımız da şimdilik yok. Bu arada biz oyunu şuradan bir bakalım abi. Ee, ne yapmışız? Bir dakika abi, game. Ha, bak difficulty hard olsun abi ya. Bir dakika şu hard ayarlayabilirsem. Aynen. Tamamdır abi. Şu odunları da keselim. Şöyle küçük bir kulübe yapacağım. Öyle işte özel ev falan filan. Uğraşmayacağım. Arkadaşlar gerçekten Minecraft'ta texture pack, ondan sonra mod kurulumunu falan unuttuğum için bir ezber şöyle şey yaparsam Crazy Craft'lara başlayabiliriz. Ama size kesinlik vermiyorum. Böyle bakalım bir önceden, çünkü ben bayağı böyle yüz yirmi modu falan böyle kuran bir insandım. Böyle seviyordum abi mod kurmayı, texture pack kurmayı. Ama şimdi bakalım <clears throat> ne olacak. Ee, bu arada a, şu anda telefonum beş nokta sıfır nokta iki, e, A Z Screen Recorder'ı yükledim ama kaydetmiyordu. Yani kaydediyordu ama video açılmıyordu. Ben de şuradan AirShou diye yeni bir şey çıkmış. Ee, tabii iki aydır da telefondan uzak kalınca daha ne uygulamanın çıktığını falan bilmiyordum. AirShou diye bir şey çıkmış. Yani şunun böyle kaydedici programı. Şu anda o üst şey video kaydını üste getiremiyorum. Ee, E, onu şey yaptım arkadaşlar. Şu anda onu kullanıyorum. Onunla videomu çekiyorum. Ee, video edit programım dediğim gibi Power dedim demedim pardon. Power Director arkadaşlar. Power Director'dan editleyeceğim videolarımı da. Başka da bir böyle KineMaster, KineMaster'a falan geçer miyim bilmiyorum. Abi şu koyunlardan iyi et çıkıyor iki tane. Bunları öldür. Şuna bak abi, şu koyunu bile kesemiyorum bak. Şuna baksana abi ya. Rezalet. P V P'm bayağı berbat olmuş arkadaşlar. Yani cidden. Şu koyunu bile kesemiyorum abi. Ya elime de biraz değişik geldi hani böyle uzun zamandan sonra. Minecraft'ı direkt yükledim arkadaşlar. İşte, e, skinimi falan yaptım arkadaşlar. Hemen Xbox hesabımı falan giriş yaptım. Daha ilk defa böyle bir survival'a girdim. Daha Survival Games falan da hiç girmedim. Bundan sonra da bir oynarız Survival Games falan arkadaşlar. Neyse otuz üç odun oldu bu arada. Haydi abi ha gayret. E, otuz dört oldu. Küçük bir şöyle kulübe yapsam yeter benim için. Bir de aşağı inip taş kazacağım abi. Şu fırın yapıp etlerimiz pişsin biraz diyorum. Ee, şu beyaz odunlardan da kazayım mı? Evet. Biraz kazsam aslında benim için iyi arkadaşlar. Game of Survival serinin ismini neden böyle bir şey yaptım? Keşke şöyle sohbet survival falan filan. Güzel isim olabilirmiş ama boş verin artık. Thumbnail'ı falan da hazır. Thumbnail'larımı bu arada mobilden artık ben yapıyorum. Ee, nasıl yapıyorsun falan diye lütfen arkadaşlar sormayın. Ya biraz siz de araştırın. Bakın ben bunu araştırdım ve öğrendim. Biraz siz de araştırın ve zaten bulursunuz. Ben araştırdım ve artık güzel de, e, ben bu yaptığım, bu seri için yaptığım thumbnail'ı gerçekten çok beğendim. Hoş bir thumbnail oldu bence. Ee, tabi thumbnail'cı falan bulur muyum böyle S dörtten yapan falan, Cinema dört'den falan yapan? Bulmam abi çünkü artık yani bilmiyorum. Belki de bulurum. Ama şu anlık bir şöyle aktifliğimi iyi yapacağım arkadaşlar. Eğer zaten bir sekiz dokuz video atarım. Eğer yapamazsam da maalesef kanala veda ederim. Yani başka kanal açarım. Yani çünkü yani böyle, e, aktif yürümeyen bir kanalda devam etmenin bir manası yok abi bence. Ee, hemen şöyle ş-, kazalım abi odunlarımızı da. Dediğim gibi küçük bir kulübe yapacağız. Neyse abi ne konuşalım. Ee, Türkiye'de olan olaylarla ilgili de biraz konuşalım arkadaşlar. Türkiye'de gerçekten çok yaşamak istemediğimiz kötü olaylar yaşıyor arkadaşlar. Ee, İzmir'de olsun, İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun gerçekten istemediğimiz olaylar yaşanıyor. Yani bunların gerçekten olmamasını istiyoruz. Ee, hani iki bin on yediye hayırlı girelim diye bu kadarlar dua fal-, dualar falan ettik. iki bin on yedinin geceleyin girdiğimiz va-, saatte bomba patladı. Ya cidden bayağı yine Türkiye'de de olaylar karışık, inşallah hayırlısı olur diyoruz. Bir daha bombalar falan da patlamaz diyoruz arkadaşlar. Ya bence bu kadar da olduğunu artık yeter. Ben şöyle küçük bir yere bir konayım bakalım abi. Ee, hemen abi şöyle. Bu arada arkadaşlar ben neden anladım gibi ya. Şu çankları benim düşürmem gerekiyor oyunun. Çünkü oyunum kasıyor ve çankları da benim düşürmem gerekiyor. Ee, hemen nereden düşüreceğiz abi? Bir dakika. Bak bak bak, oyunu nasıl kasıyor abi ya. Bir dakika. Şu videoya girelim abi. Şu altta çank var.
Tamamdır abi. Tamam, altı chunk herhalde kasmayı daha da azaltır diye umuyoruz. Yo abi, şu koyunlardan daha iyi çıkıyor ya. Koyunlar, koyunlar reis. Evet, gel buraya. Gel buraya koyun. Abi şu koyunu Allah için keselim ya. Elim ekranda biraz büyük arkadaşlar telefonun, o yüzden e, şey yapamıyorum. Biraz dedim ya, bilmiyorum, belki de benim noobluğumdur. E, böyle bu e, gölün tarafına mı yapsak veya şöyle bak abi. Şöyle bir tarafa mı yapsak? Bence şu karşı yere geçelim ve o tarafa yapalım arkadaşlar. Gerçekten yani cidden güzel olur o tarafa yaparsak. Bu arada şuradan da taş kazmaya başlayalım hemen. Ee, abi beyaz odundan yapmasaydık, beyaz odundan hemen tükeniyor çünkü. Ee, hemen şöyle yapalım abi. Şöyle stick de yapalım. Hop, buradan kazma. Tamamdır abi. Şimdi de buradan taşlarımızı kazalım arkadaşlar. Neden böyle her şeyi söylüyorum bilmiyorum. Belki öyle bir alışkanlığım vardır. Yani rahatsız olan varsa da özür dilerim. Ee, taş nerede abi ya? Abi maden bulduk. Cidden bayağı iyi ya. Kazdığımız yerden maden çıkıyor abi. E, güzel abi. Ben şimdilik şöyle bir güzel bir şey yapsam, böyle biraz taş kazsam madende bulmuşken. Aslında iyi olur arkadaşlar. Bu arada game rule var mı hiçbir fikrim yok. Ee, onun madenden çıkınca deneyim. Şimdi okçu falan gelir. Tüm yazdığım boşa gider. O yüzden böyle gıcık oluyorum ben öyle şeylere. Ee, hemen arkadaşlar şunu da çekelim. Ee, çekelim de abi, kıralım ya. Daha ne diyeceğim bile bilmiyorum. Şimdi abi hemen kırdıktan sonra yukarı çıkarız arkadaşlar. Evi yaparız. İlk bölümün bir sonuna geliriz diye umuyorum. Evi yaptıktan sonra. Ee, ikinci bölüm falan da böyle konular bulurum. <coughs> Evet abi, hemen şöyle kıralım. Abi bakalım kaç kaç taşımız oldu bu arada. yirmi tane, tamamdır. Şimdi bunu sekiz tane şey yaptık falan filan, yetiyor ya, tamamdır. Daha ineceğiz madene falan zaten. Ee, hemen abi ya bak abi, valla elimin ne tarafa değdiği bile ya belli değil. Ee, hemen abi. Ya cidden nooblaşmışım arkadaşlar yani. Kısacası benim durumum şu andaki bu. Hemen bir tane fırın yapalım. Güzel, açlığımız da gidecek şimdi. Ondan sonra şöyle altı tane odun koyalım abi. Bir de abi dur, bu tarafa mı etleri koyuyorduk? Unutmuşum. Dur hemen bu tarafa etlerimizi koyalım abi o zaman. Abi cidden arkamda şu anda zombi var. Bir dakika. Evet yanıyor abi. Şu anda yanıyor. Tamam. Abi abi gözünü severim, git. Tamam abi. Git öl. Allah, tamamdır. Vallahi beyler size ses geliyor mu bilmiyorum ama ben cidden korktum. Ee, şunu da alayım da abi, canım da olsun. Canım da azaldı. Ee, hemen abi şöyle şey yapalım. Şu eti de bir alabilirsek Allah'ın izniyle. Heh, tamamdır.
Tamam abi, bir tane daha olduysa tamamdır. Ya cidden Minecraft'ta bayağı değişmiş. Yani oyunun oynanışı falan biraz daha zorlaşmış böyle. Yani bilmiyorum, hani bana öyle geldi. Size nasıl geldi bilmiyorum. Şunu da yersek abi tamamdır. Bir, bu arada evde yapalım hemen. Küçük bir kulübe dediğim gibi, böyle büyük abartıya kaçacak bir şey yapmayalım abi. Hemen şöyle olduğu kadar olmadığı kader demişler. Ee, hemen şöyle yapalım abi. iki bir tamamdır. Şimdi hemen abi şu köşeye böyle güzelinden bir tane küçük bir kulübe koyacağım. <coughs> Hemen abi. Ya zaten bir yatak konsun, bir şey falan yetiyor bak. Aha. Alanı bu kadar olsun yeter abi. Zaten ne yapacağız ki? Tamamdır abi, dur hemen şöyle. Dur bir de şu tarafa alalım. Abi creeper'lar falan çıktı. Gözünü seveyim. Vallahi korkacağım ha. Şimdi korkmaya başlayacağım. Abi bizim yatağımız yok mu ya? Bir dakika. Biz niye zaten işkence çekiyoruz ki? Benim anlamadığım taraf bu. Hemen al abi. Yatağı da koy şu tarafa. İnşallah sabahleyin şey olmayız. Bu arada crafting table var içimizde ya. Evet. Bu arada Leave Bed yazısı falan da değişmiş arkadaşlar. Cidden yani M C P muhteşem olmuş abi. Ve at da var şuralarda. Efsane. Efso diyoruz abi. Hemen bakalım. Şuradan evimizi de bitirelim. Ee, Creeper da var, o da dikkat etmemiz gerekiyor. bir, iki, üç. Tamamdır abi. Hemen şu köşelere temelini atalım. Ondan sonra camlık yer falan da ayırırız böyle. Allah, telefon elimden düştü. Küçük böyle kulübeye de bir de cam çok aşırı yakışıyor abi. bir, iki, üç. Tamamdır abi. Şöyle güzel de bir camlı falan bir böyle ev yaparız. Ee, al işte abi, al keyfine bak ya, vallahi cidden. Çok efsane oldu arkadaşlar. Yani bence efsane oldu abi. Şunları da ben kıralım. Tamamdır. Abi bak tuşa mı basmıyor bilmiyorum ama e, cidden bu Minecraft'ta bir değişiklik olmuş yani cidden. Hop şöyle abi, tamamdır. Bir de dur abi, şimdi şu köşelere falan da şey yapacağız arkadaşlar. Daha şunla hop tamamdır. Tamamdır abi, hop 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 şöyle. Arkadaşlar bundan sonra bir dahaki bölümde maden mi yapacağım? E, maden yaparım veya video dışında mı maden yapayım? Bilmiyorum. Ee, yorumlar kısmına da bir bu-, buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa yazsınlar. Ee, böyle iki üç kişi çıksa bile benim için kâr abi buraya kadar izleyen. Şimdi dur. Şimdi dur abi. Şu orta kapıyı bir kıralım. Bakalım abi. Tamamdır. Tek kapılı. Ondan sonra tamam, arkada zaten manzara yokmuş. Bir anda tamamdır. Böyle böyle güzel oldu abi. Şu tarafları da kapatırız. Veya aynen aynen ya, böyle kapatalım.
Ee, ondan sonra daha hoş dur. Abi koy ya, tamamdır. Şöyle yeni başlayan noob'lar gibiyim arkadaşlar. Yani harbiden. Yani şu blokları ben nasıl hızlı koyuyordum ya. Valla yani keşke yani hiç telefon elimden gitmeseymiş cidden. Kötü oldu abi ya. Bayağı noob'laşmışım arkadaşlar cidden. Hop şuradan da şu bak tıklamıyor abi ya. Dur. Oyunda bir kasma var arkadaşlar şu anda. Aşırı bir kasma var bu arada. Her şey. Bu arada oyunu kastırabilecek şeyler de kapalı. Bakalım abi şimdi. Şunları da kıralım arkadaşlar. İlk bölümde burada bence sonuna gelelim. Başka konuşacağım da bir konu kalmadı. Video dışında ben böyle cam mam yaparım arkadaşlar. Bir evi tamamlarım. Bir, yani aşağısına falan da böyle beyaz odunları koyarım. İlk bölüm bu kadardı arkadaşlar. Zaten e, geri döndüğüm için de bir video oldu bu aslında sizler için. E, o da iyi oldu. Hani geri döndüğümü artık biliyorsunuz. E, neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve e, bay bay.